Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz. Oyunda bugün mod tanıtacağım. Modumuz karavan modu. Ee, ne işe yarıyor karavan modu? Size kolayca para kasmaya yarıyor. Ya kolayca dedim. Yine bir şey taşıyorsunuz ama arkanızda da bu sefer karavan taşıyorsunuz. Şimdi fazla uzatmadan geçeceğim ben videoya. Yani şöyle diyeyim hatta bu daha açıkça bir tuşa basıp tak diye iki milyon gelsin değil. Yine götüreceksiniz yük. Ama bu sefer daha kolay gideceksiniz. Bakın mesela şu an altımda Volvo var. Bu arada bu yeni gelmiş. Bunun da videosu gelecek. Şimdi şuradan tek seferlik iş diyelim. Kaç veriyor? altmış, elli bir, kırk altı, kırk altı, kırk, pardon kırk beş. Serbest çalışa geliyoruz. Yine büyük bir para vermiyor. Bak seksen bir, altmış dokuz, altmış üç, altmış iki, altmış bir. Yani o kadar fazla para vermiyor bunlar, tamam mı? Yani belki yeni başladıysanız bunlar oğlum, bu nasıl bu kadar fazla para değil bunlara göre falan diyebilirsiniz ama birazdan göstereceğim modu görürseniz o zaman anlayacağınız fazla olmadığını. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Normal mod. Buradan çıkalım. Abi O B S açık. Bu bilgisayar, ben modu şeyde vereceğim. Discord'da vereceğim. Discord'u da kanalın açıklama kısmında linkini bıraktım. Oraya gelerek bulabilirsiniz. Belgeler. Şuradan ben modu çıkartayım. Modumuz hangisi? Car Trailer arkadaşlar. Karavan modu. Ben bunu size vereceğim. Tamam mı? Discord'a gelirseniz bulabilirsiniz. Orada var. Çünkü oraya atacağım videoyu bitirince. Bunu arkadaşlar normal mod olduğu için mod dosyasına atıyoruz. Tamam mı? Fark etmez, bu altta olsun ya da üstte olsun fark etmez. Bunu atın gitsin. Ondan sonra arkadaşlar her zamanki gibi çıkıyoruz. E T S'ye giriyoruz. Bakın bundan sonrasını iyi dinleyin. Tamam mı? Fazla uzatmak istemiyorum. Bakayım birkaç dakika olmuş. Bakayım iki dakika daha fazla olmamış. İyi. Bu arada biraz gıcırtı gelebilir. Kusura bakmayın. Pedallar biraz sıkıntı şu an. <clears throat> Şuralar geç. Evet arkadaşlar, şu an bende dört tane mod var. Mod nerede? İniyoruz bak. Şöyle bir şey olması lazım, tamam mı? Karavan modu. Bunu aktif edin. Üstte de olabilir, altta da olabilir. Daha yeni bende en alttaydı. Videoyu çekmeden önce e, elimde yük vardı, onu götürdüm. Ondan sonra videoya başladım. En alttaydı. Fark etmez nerede olacağı. Yalnız şunlar mesela, şu ikisinin en üstte olması gerekiyor. Bunları en üstte atmak için bunu en alta atabilirsiniz. Bir sıkıntı çıkmaz yani.
Şimdi arkadaşlar kariyer moduna devam et. Bu arada bunu şeyde de yapabilirsiniz. Ee, online yaparken arkadaşınızda da bulunuyor ya. Onunla beraber karavan taşıyabiliyorsunuz. Hatta ben bir yere şeyini koyarım. Fotoğrafını falan koyarım. Ben bir arkadaşla karavan taşıdıydım böyle. Hatta arabayla taşıdıydım arkadaşlar. Arabayla da çekmek var karavanı. Ondan o çok güzel olmuş. iki yüz üç yüz yapıştırıyordum gidiyordum. Arkadaşlar şu an yok değil mi? Görüyorsunuz. Yok. altmış bin. Yine karavan gözükmüyor burada. Ne yapacaksınız? Sür. Şimdi tıra gireceksiniz. Ben neredeyim? Hasar mı yemişim lan ben? Hasar yemişim. Bu arada bunu da fazla göstermeyecektim normalde de. Yapacak bir şey yok. Hız testini falan sonra yapacağım bunun. Bir sonraki videoda. Şimdiden bir ön gösterim gibi bir şey olsun. Bu arada orada da uyuyabilirim. Şimdi geldi aklıma. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Herhangi bir uyuyabileceğiniz bir yer. Fark etmez nere olacak. Burada uyuyorsunuz, tamam mı? Yoktu orada, gördünüz zaten. Bir daha gitmek zorunda kalmayın. Uyuyorsunuz. Uyudunuz, uyandınız. Şimdi bakalım şuradan tek seferlik iş. Gelmiş mi? Bak bak görüyor musun ya, yüz yetmiş bin. Neredeyse iki katına çıkmış kardeşim. yüz yetmiş bin. Şimdi yüz yetmiş bini beğenmediniz, tamam mı mesela? Bir daha uyu kardeş. Bir şey olmaz, ne olacak? Bakalım şimdi ne kadar. İnşallah az gelmemiştir. Hala aynı. Bak yüz yetmiş bin daha demin gördünüz mü? Bak seksen binlik şeyi, yani seksen bir bin mi veriyordu? seksen bir bin veriyordu herhalde. iki bin dört yüz kilometre yol gidiyordunuz. Şimdi yüz yetmiş bini alacaksınız, cebe indireceksiniz. Üstüne bin üç yüz kilometre yol gideceksiniz. bin kilometre daha aşağı gidiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu öneriyorum. Eğer kendi tırınızla karavan taşımaya çalışırsanız zorluk çekersiniz. Karavana bir alta sürttüğü için ondan dolayı tırınıza hasar verir. Arabayla taşımanızı öneriyorum. Eğer arabam yok derseniz buradan tek seferlik işten yapabilirsiniz. Ona ben karışmıyorum. İstediğiniz gibi yapın. Eğer hasar yemeyi ben göze alıyorum diyorsanız öyle yapın. Ee, serbest çalışta da yani arabanın, ben araba diyeceğim. Arabanın arkasına takıp da gittiğinizde iki yüz yirmi sekiz veriyor. yüz yetmişlik iki yüz yirmi sekiz veriyor. Gördünüz mü? Ha, yine aynı. bin üç yüz kırk sekiz. bin dört yüz pardon. bin dört yüz. Şimdi ben bunu beğenmedim yine. Bir bakalım. Oğlum düş gelme be. Hadi be.
Şuradan bu arada eleman şey getirmiş. yüz yetmişten düşüp hala aynısı. Güzel. Kaç beygir? beş yüz seksen beygir. Volvo yok. Ya dur, Volvo'yu göstermeyecektim. Unuttum. Şimdi arkadaşlar şu şekil. Şu koltuğu ben bir yere yaslayayım. Neyse fazla şey yapmayacağım.
Yolda etti.
Kurcalamayacağım tırı. Arkadaşlar bakın. Arka tarafı farkındaysanız yere değiyor bakın. Nasıl gösterebilirim abi ben bunu? Böyle gösteririm bence. Ama yavaşmış. Bak gördünüz mü, yere değiyor bak. Bu giderken herhangi bir tümsekten çok hızlı geçerseniz normal olarak zıplayacak. Belki takla bile attırabilir. Ondan dolayı e, şeylerde yavaş, ya yavaş gidin demiyorum da şehir içi yavaş gidin, şehir dışı da yapıştırın ama dikkatli gidin. Mesela aklınızda tutabiliyorsanız tutun değil. Mesela Münih'in orada ben takla attım. Oradan yavaş geçeyim deyin. Şöyle yavaştan bir çıkalım. Bu arada e, araba sıfır ton taşıyor bakın. Gördünüz mü? sıfır ton. Ben ondan dolayı bunu tercih ettim. Şu an normalde arkama on ton takıp gitmeye kalksam belki yüz yirmi bile geçemem. Ama bununla maksimumuz yüz elli yüz altmış uçabiliyorum. Bu arada motor yüksekse yüz elli altmış.
Sağa dön.
Motor yüksek değilse tabii ki de o kadar çıkamaz. Normal dorse taşır gibi böyle gidiyoruz. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Dediğim gibi arada sekiyor ama ona da yapacak bir şey yok. Ondan dolayı zaten şirketin tırıyla yapın diyorum. Eğer kendi tırınıza yaparsanız o sekecek, kendi tırınıza zarar verecek. Ama arabada sekmiyor. Çünkü şundan dolayı onu da göstereyim. Bakın şu arka tarafta dorsa... Oğlum dur gitme. Dorsa bağlama noktası var ya. Dorsa bağlama noktasına bağlı olduğu için bu. Pardon. Dorsa bağlama noktasına bağlı olduğu için normal olarak bu da şöyle gidiyor. Bunun arkası şeye değiyor. Asfalta değiyor. O arabanın da şey konuşamadım. Karavanı bağlama yeri aşağı tarafta olduğu için ondan dolayı hiçbir şey olmadan dümdüz gidiyor. Normal karavan gibi. Bunda biraz seke seke gideceğiz. Neyse. Şöyle biraz gidek. Bir bakayım bir video kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Az gidip videoyu bitireceğim.
Normal hızından hiçbir şey kaybetmiyor. Arkanızda şu an hiç tor olmadığı için e, giderken dört çekerde giderseniz en mantıklısı. Yani dört çekerde gidin. En azından böyle virajlara falan da düzgün girebilirsiniz. Atma atma olmaz. Yani atma derken oyundan atma değil. Arabanın arkası atmaz Allah en azından. Yürü dayı, ben de geleyim arkandan. De sinyal veriyorum. Sanki uyuyormuş gibi. Neyse yine de vereyim, bir şey olmaz. Şimdi bir de otobana çıkınca bir de hız testi yapayım. Yani sıfır tonla kaça kadar çıkabiliyoruz? Gördüğünüz gibi tır beş yüz seksen beygir Scania S miydi R mıydı tam bilmiyorum, görmedim orasını. Şimdi bakalım nasıl gidecek. Bu arada dört çeker almadım. Savrulabiliriz. Haberiniz olsun. yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi gördük. yüz otuz gördük. yüz kırk onu da gördük. Gördük. yüz elli. yüz elli görmen lazım oğlum. Niye bayılıyorsun? Her neyse yüz elliyi görüyor ama haberiniz olsun yani. Şu an gösteremedim. Yol çünkü yokuştu. Dur belki şurada gösteririm. Ha, göreceğiz herhalde. Aynen. yüz elli. yüz altmışa çıkmaz herhalde be. yedi yüz yetmişleri çıkar ama haberiniz olsun. Bu beş yüz seksen olduğu için. Ee, bir sonraki videomuz büyük bir ihtimalle Volvo'yu inceleme videosu olacak. Ondan sonra Iveco gelmiş. Onu inceleyeceğiz. Volvo'nun iki tane tırı gelmiş. Birisi F H altı, bir de F H beş mi ne? Öyle bir şeydi galiba. Onlar yüz altmış görüyorduk bu arada. Ya da görmüş de olabiliriz. Bakmadım buraya. Onlar da büyük bir ihtimalle bir sonraki video incelerim. Onu da atarım. Dayı kaçacağım mı kenara? Kaçmadım. Tünelden çıkayım, videoyu kapatayım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ha bu arada onu da söyleyeceğim. Bir dakika şuradan bir kurtulayım. Çok kötü girdik. Mesela kaza yapak. Şöyle yüksek hasarlı bir kaza yapacağım. Yapıştırayım şöyle bir yere bir gireyim.
<clears throat> Bakın hasar yüzde sıfır, yüzde bir, yüzde dört gördünüz değil mi? Sizi şu an ne ilgilendiriyor? Dorsenin içindeki ilgilendiriyor arkadaşlar. Eğer çekiciniz sizinse o da ilgilendiriyor tabii ki. Şimdi şöyle gidelim. İleride bir şey var, çatal var. Orada direkt dikine girelim. Abicim kaç şuraya ben bir gireyim. Bak girdim değil mi? yüzde on dört yedik. Bak hala yüzde sıfır. Bu arada dorsenin içindeki mal zarar görmüyor. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Yani siz buraya oraya yüzde yüz hasarda da gitseniz yine aynı parayı verir size. İkisi de yüzde yüz olsa yine aynı parayı verir. O yanında yan tarafta üçüncü bir yer var ya. Üçüncü yer asla dolmuyor. Yani ben dolduğunu hiç görmedim. De ne kazalar geçirdim ben yani oyunda. Her neyse arkadaşlar. Fena vurmuşum bu arada. Buraya çekeyim şöyle. Videodan sonra kardeşime veririm, o götürür. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Ee, anlamadığınız bir yer falan varsa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Discord'a gelip oradan sorabilirsiniz. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Kapandıydı. Ee, yeni hesap açtım. Oraya da gelebilirsiniz. Oraya da davetlisiniz. Ee, kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.